Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda BlackBerry ile mobil uygulamalar geliştirme konusunda DateTime Picker kullanımına bir örnek vereceğiz. Bunu yaparken BlackBerry plugin'i barındıran Eclipse IDE'sini kullanacağız. Eclipse IDE'yi açtıktan sonra File New BlackBerry Project diyerek yeni bir BlackBerry projesi açacağız. Simple Date Time Picker Sample şeklinde projeyi isimlendirdik. Ardından Next Next diyerek projeyi açıyoruz. Bir package ismi veriyoruz. Simple Date Time nokta Picker. Application sınıfımızın ismini giriyoruz. Simple Date Time Picker App. Simple Date Time Picker Screen şeklinde ekranda yer alacak olan pencere sınıfının ismini de girmiş oldum. Title'da gözükecek olan mesajı giriyorum. Custom Time Picker. Evet, Finish'e tıklayınca BlackBerry projesini açtı. Gelen configuration sayfalarını geçiyorum. Projemizin ismi Simple Date Time Picker'dı. SRC klasörüne gittiğimizde verdiğim package ismi, application ismi ve screen isimleri gözüküyor. Package'e sağ tıklayıp yeni bir custom component ekleyelim. New class yolunu takip ederek My Custom Date Time Picker şeklinde isimlendiriyorum. Açılan sınıf basit ve boş bir class. Bunu Edit Field'tan kalıtım aldırıyorum. Böylece bu class'ı artık BlackBerry'nin yazı alanı olan, text box'ta olan Edit Field şeklinde kullanabilirim. İlk yapmam gereken protected diyerek navigation click'i eklemek olacak. Super nokta navigation click derseniz zaten varsayılan olarak böyle bir event'in olduğunu göreceksiniz. Böyle metodun olduğunu göreceksiniz. Parametreleri birebir aynı olsun diye aynı isimleri veriyorum. Super kaldırıyorum. Böylece navigation click'i burada ezmiş oldum. Boş bir de constructor yazalım. Evet. Şimdi yapmamız gereken artık datetime picker'ımızı buraya ekleyebiliriz. Navigation click'e tıkladığımızda datetime picker açılmasını sağlayabiliriz. İlk önce bir try catch hazırlıyoruz. Böylece oluşabilecek hataları burada handle etme şansımız olacak. Evet, hemen ardından gerekli olanlarla başlayalım. İlk önce calendar ekliyoruz. Calendar boş olacak. Bu DateTime Picker tarafından doldurulacak. DateTime Picker ise BlackBerry'nin yani net.rim'in bir kütüphanesinin bir sınıfı. Time Picker adını verdim. DateTime Picker new ile oluşturulan bir sınıf değil. Create instance diyerek DateTime Picker oluşturabilirsiniz. Calendar. Evet. Date pattern null. Date pattern olarak kullanmayacağım. Time pattern'ı vereceğim. Time pattern'ı vermek için hemen globale gidip private string mask, pardon, second şeklinde bir mask tanımlıyorum. Saat, dakika, saniye cinsinden bir mask. Bunu kalenderime verdim. Böylece time picker'ı oluşturmuş oldum. Hemen ardından time picker nokta do modal diyorum. Do modal şöyle açıp inceleyecek olursak, show the date picker in a modal screen centered on the display. Yani yaptığı işlem şu: Navigation click'e tıklandığında ekranda bir pop-up window veya bir pop-up ekranı gibi datetime picker'ı sunmak, göstermek. Do modal dedikten sonra eğer başarılıysa if'in içerisine girip benim hazırlayacağım işlemleri yapacak. İlk yapmamız gereken calendar eşittir Time picker nokta get date time olacak. Böylece date'i aldım kalendere. Şimdi de kalender içerisinden current time'ı alacağım. Bunun için de nokta get time diyorum. Hemen ardından tabi date'i import etmem gerekiyor. Java.util'den import ediyorum. Hemen ardından bir simple date format, yine RIM'in sınıfı, formatter adını verdim. Benden istediği bir mask olacak. O da bende mevcut time mask'ini veriyorum. Formatter'ın kullanacağı bir string buffer olması gerekiyor. Formatter bu string buffer'ı doldurup bize verecek. Str buffer. Evet. String buffer'ını da oluşturdum. Formatter nokta format diyerek neler gerektiğini görebilirim. Pardon. Şöyle büyütürsem format calendar tipinde bir bileşen, pardon, bir parametre, string buffer tipinde bir parametre ve field position tipinde bir parametre alıyor. Field position'la ilgilenmiyoruz. Null verebiliriz. Null verebiliriz. Calendar'ı zaten current time olarak vermemiz lazım. Artık time bilgisini vermemiz gerekiyor. Çünkü time bilgisi üzerinden bir formatlama yapacağız. Append to dediyse str buffer. Yani formatlanmış veriyi string buffer'a yerleştirecek. Biz de buradan okuyacağız. Dikkat ederseniz sınıfımız edit field'dan kalıtım alıyor. Böylece edit field'a set text ile ben yazı alanına veri setleyebilirim. Tabi artık formatter'da string buffer dolduruldu. String buffer'dan string diyerek binary data'dan string üretebilirim. Exception'a düştüğünde ise bir modal screen açalım. Yani pop-up penceresi gibi. Bunun için application class'ımızı bulmamız gerekiyor. Application class'ımız simple date time picker app'tı. Nokta get UI application invoke later açacağımız modal screen, yani pop-up penceresi ayrı bir runnable'da thread'de çalışması gerekiyor. Böylece threadler arası çakışmayı önlemiş oluyorum. Çünkü bu bir görsel bileşen. Onu ayrı bir thread açmam gerekiyor. Şimdi dialog nokta alert diyerek Gelen hata mesajını burada göstereceğim. Hata mesajını gösterebilmek için final, yani sabit bir değer gireceğim. Sabit bir değişken atacağım bunu. X eşittir e diyorum. Böylece x, yani exception mesajını burada alabileceğim. Evet, ekrana da bunu yazdırdıktan sonra pop-up screen şeklinde custom bileşenle ilgili yapabileceklerim şu anlık bu kadar gözüküyor. Kapatıyorum. Artık custom bileşenimi screen'e ekleyebilirim. Custom, sorry, my custom'la başlıyor, pardon. My custom datetime picker, date picker dedim. Hemen ardından date picker. Tabii artık bunu screen'e bir bileşen olarak ekleyebilirim. Penceremin üzerine ekleyebilirim. Penceremin üzerine bir text box ekliyorum aslında. Fakat bu text box'ın navigation click'inde modal screen'de açılan bir datetime picker'ım olacak. Şimdi yazacaklarım şu anda bu kadar. Bunları hazırladıktan sonra projemize sağ tıklayıp Run as, Run Configurations'a giderek yeni bir BlackBerry Simulator kaydedelim. İsmi de Simple Date, Date demeyelim, Time Picker. Listemizde Simple Date Time Picker. Apply dedim. Simülatöre gidip Launch Mobile Data System Connection Service. Bu servis benim simülatör üzerinden internete açılmamı sağlayan servis. Run dedikten sonra simülatörü ayağa kaldırıyor şu an. Evet. Simülatörümüz biraz geç yüklenebilir. Tabii fiziksel bir cihaz olmadığı için, simülatör olduğu için yavaş. Evet, custom bileşen yazarak aslında BlackBerry'de mobil geliştirme, mobil uygulamalar geliştirme konusunda bize esneklik sağlıyor. Dilediğimiz şekilde custom bileşenler oluşturmamız mümkün. Hatta birkaç custom bileşeni bir araya getirerek veya var olan BlackBerry görsellerini zenginleştirerek yeni zengin içerikli ekranlar hazırlamamız mümkün. Background color'larını değiştirebiliriz. Çerçeveler yerleştirebiliriz bileşenler etrafına. Ki ileriki derslerde bunlardan da bahsedeceğim. Böylece daha görselliği yüksek olan, daha güzel bileşenler kullanabilme imkanımız olacak. Arkaya background image'ler vererek güzel ekranlar hazırlamamız mümkün. BlackBerry ile ilgili tabi birçok bileşeni custom olarak kullanabilme imkanınız var. Dosya işlemleri için, görsel bileşenler için, GPS kamera gibi bileşenler için, barkod okutabilmek için, QR barkod ve UPC barkod gibi farklı tiplerdeki barkodları okutabilmek için de uygulamalar yazabilirsiniz. Bunlar için zengin içerikler hazırlamanız mümkün. Tabii testlerinizi yaparken emülatör üzerinde vakit kaybı yaşadığınızı düşünüyorsanız fiziksel bir cihaz üzerinde çalışmanız daha uygun olacak. Evet, simülatörü yükledi. Şu an All sekmesine tıklayıp application'ımı bulmaya çalışacağım. Simple Date Time Picker'dı. Evet. Blackberry'deki orta tuşa tıklayarak dikkat ederseniz Date Time Picker'ı ekrana getiriyoruz. Dikkat ederseniz Modal View şeklinde geldi. Değerleri değiştirelim. Farklı değerler verelim. Evet, 12, 12, 10. OK dediğimde gördüğünüz üzere text box'ı benim girdiğim değeri yazdırdı. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.